Evet arkadaşlar, Maralfalfa Osmaniye'den selamünaleyküm herkese. Büyük arazide incelemelerde bulunuyoruz. Yani Allah nasip ederse bir 10 güne kadar biçimlerini yapacağız. Şu an son suyunu veriyoruz. Bitkide 3 metre boya ulaştı maksimum seviyedekiler. Arkadaşlar süper bir gelişim var. Baktığımız zaman çok harika. Yani bu bitkiyi şu an sılaj olarak biçeceğiz. Bu araziyi komple sılaj yapacağız. İçerisinde yürümekte zorlanıyoruz. Ara ara sık olan yerler haliyle çok harika bir şekilde. Taban sertleşmemiş. Bitkimizin tam sılaj formatında. Yani bu suyu verip de biçtiğimizde inşallah kuru maddesi de 25 ile 30 arasında bir seviyeye ulaşacak. Öyle tahmin ediyorum. Bitkinin bedenine bakaraktan. Biraz uzun video olabilir arkadaşlar. Çünkü tarlanın en uç kısmından başlayıp şöyle kaldırayım. Yine görünmez. Evet arkadaşlar, şimdi dün de bir çelikte fiyat güncellemesi yaptık. Yani Türkiye'de bu bitkiyi ekmeyen kalmasın diye. Çünkü biliyorsunuz yani dönüm maliyetine vurduğumuz zaman küçük küçük ekimler yapılıyordu. Çelik pahalı olduğu için biz de orman gibi maşallah. Bunların önüne geçebilmek için arkadaşlar, yani biz kazandık, muvaffak olduk elhamdülillah. Diğer Türkiye'deki hayvancı abilerimiz, kardeşlerimiz bunlar da bu bitkiye ulaşsınlar, bir an önce eksinler diye fiyatı da 2,5 liradan Minimum 400 adet alım şartı ile adet fiyatını 2,5 liraya. Yani bir dönüm yer ekeceksiniz. Toplam 6250 lira tutuyor. Bir dönüm yerden alacağınız silaj arkadaşlar bir defa biçseniz 15-20 ton arasında biçersiniz. Yani 30 kuruşlara mı geliyor? Ne yapıyor artık? Hesabını siz yapın. Yani bundaki benim maksadım, her zaman diyorum ben ektim kazandım. İnşallah sizler de ekip kazanın. Ticari faaliyet gözetmiyorum. Çünkü o benim 2,5 liraya verdiğim çeliğin işçiliği anca kurtarıyor. Biliyorsunuz bunu tek tek elle kesiyoruz. Paketliyoruz, kargoluyoruz. İşçimiz, kendi mesaimiz. Üzerine kattığımız zaman biz sadece daha çok insan eksin, ulaşsın, kazansın diye çaba sarf ediyoruz. Evet arkadaşlar, araziyi hem şöyle bir gezeyim. Yani başa çıkmak. Bu arazinin uzunluğu 300 metre. Suya da gel, su istiyor artık. Su da veriliyor, bir taraftan başladı. Evet. Tam silaj formatında 10 güne kadar Maralfalfa Süper Napier Pakong 1 Yeşil Altın diye tabir ettiğimiz bitkinin silajı artık piyasaya sürülmüş olacak. Arazi çok büyük arkadaşlar. Bu bizim kendi kapasitemizin çok çok üstünde. Bunun silajını Allah nasip ederse bir kısmını paketli, bir kısmını dökme. Şu an ilk hasattaki ürünü siparişini almış bulunmaktayız. Ama numune olarak da bir 100-200 ton bırakıp isteyen arkadaşlara göndereceğiz. Diğer ürünlerde sözleşmeler yapıldı, anlaşmalar yapıldı. Bu şekilde inşallah piyasaya bu ürünün rahatlıkla hayvan beslemede kullanılıp ileri seviyede ekonomik olarak katkı sağlayacak hayvancılarımıza. Arkadaşlar şu an sıcaklık burada Osmaniye'de 38 derece ve nem de var. Bu nemin içerisinde bu sıcaklıkta sizlere video çekebilmek için Kendimi feda ettim. Evet. Yine de şöyle hat başından gidiyorum. Burada biraz gerek. Rahat rahat yürüyebileyim diye.
Güzel olmuş ha. Sonuçları da biraz güzel olmuş.
Bedenler kalın. Harika bir bitki gözümüzün önünde. İnşallah güzel bir şekilde sağ salim hasadını yaparız. Evet, burada biraz nefes alalım. Bakın arkadaşlar. Uçsuz bucaksız. Şu ilerideki büyük karpuz ağaçları görüyorsunuz oraya kadar. Bir ucu. Bir ucu da arkadaşlar şu tarafa çevireyim. Güneş de geliyor. Burada da karpuz ağaçları görüyorsunuz oraya kadar. Diğer ucu da gözükmüyor. Süper bir gelişim var. Demiştik ara ara seyrekliklerimiz var ama onlar da şu an benim boyuma ulaşmışlar. Evet, suyumuz da. Ya su şurayı bir körleyiver ya. Bu hızlı akıp gidiyor buradan. Geliyor mu? Tam diğerlerine gelirse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, suyumuz da salma su. Çok güzel. Tam bu da buradan geliyor. Evet, sıcaklık ve su bunun canı ciğeri arkadaşlar. Yani hani çoğu arkadaş artık yine soruyor ya bunu işte ekeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Arkadaşlar biz bunu denedik. Ekiminden nasıl şekilde ekilecek, ne şekilde biçilecek, nasıl çoğaltılacak, bunların hepsini denemesini, argesini yaptık. Artık siz sadece sayı belirtip şöyle elimi kaldırayım, sayı belirtip ve bölge belirtip ekim yapacaksınız. Bunun hani diğer satıcı arkadaşlar da söylüyor ama bu bitki arkadaşlar çok soğuk bölgelerde olmuyor. Bunu bir kere Edirne'den Kars'a olur diyen arkadaşlar sadece çelik satmak için bu bitkiyi, yani kendine bir katma değer sağlamak için bu bitkiyi Edirne'den Kars'a olur diyor. Olmuyor arkadaşlar. Bizim şu anda bütün araştırmalarımız ve daha önceki çelik sattığımız, gönderdiğimiz, denettirdiğimiz yerlere de bakarak da bu bitki Edirne'den Kars'a olmuyor arkadaşlar. Soğuk bölgelerde tek yıllık, sıcak bölgelerde çok yıllık. Bu bitkinin daha ötesi yok arkadaşlar.
Yani biz de bu bölgelerin hangisi olup olmadığını iyi biliyoruz. Arayan arkadaşlara umut bağlamamalarını ama çok az sayıda alıp denemek istiyorlarsa da buna tabii ki bir şey diyemiyoruz. Kendilerine uyarıyoruz. Bugün bir sipariş geldi Türkmenistan'dan. Arkadaşlar Türkmenistan'ın kargo uçakla gidiyor. Kargonun kilosu 7 dolar. Yani biz adamdan atıyorum 1000 liralık 400 tane bir ürün vereceğiz. Adam 7-8 bin lira kargo verecek. Şimdi bu adama nasıl olur deriz. Bunun parası yazık değil mi? Günah değil mi adam? Bir şekilde emek edip kazanmış. Alın teri yapmış. Bunu da bizler olur kardeşim ek. Türkmenistan'da da olur. Orada da olur, burada da olur deyip şu çeliğimizi yani helal olmayan yolla satmış olacağız. Olmaz kardeşim. Bu soğuk bölgelerde tek yıllık. Bunu nereye çevirirseniz çevirin. Çok da böyle şurada olur burada olur demeye gerek yok. Maşallah. Arkadaşlar. O kim Yasir?
Bizim arkadaşımız.
Evet, sucularımızla takım başına geldik. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bitki soğuk bölgelerde tek yıllık olarak düşünülebilir. Sıcak bölgelerde yüksek tonajlara ulaşırsınız. Ha, çelik fiyatı da 2,5 lira arkadaşlar. Yani bu 2,5 liralık çelik fiyatı atıyorum bir dönüm 6 milyar 250, yani 6250 TL tutuyor. Burada bunu bir dönüm yer ektik. Buradan iki defa biçim yaptık diyelim. Soğuk bölgede. 15-15 30 ton. Yani 30 ton ürünü biz 6 milyar 250 ve işte üzerine ekleyin. 3-4 bin lira bir dönümün maliyeti olsun. 10 bin liraya alacağız. 10 bin liraya 30 ton ürün alacağız. Tek yıllık bile ekilse soğuk bölgelerde bu bitki yine kazançlı. Ama çok yıllık olup da deyip de umut bağlamayın. Evet arkadaşlar, videomun da sonuna gelmek üzereyim. Yani şöyle göstereyim. Kariptos ağaçlarından aşağıdaki büyük kariptos ağaçlarına ve burası da en sonda gözüken ağaçlar. 110 dönüm arkadaşlar burası. Tabii ki bir 20 dönüm daha ayrıyeten parça parça olan yerlerimiz var.
Buralarda yine çelik üretim için kullandığımız sahalar. Arkadaşlar şunu da belirttim size daha önce. Bu araziye hiç gübre atmadık biz. Ne hayvan gübresi ne kimyasal gübre. Hiçbirini kullanmadık çünkü biliyorsunuz deprem olmuştu. Otla mücadelemizi tam yapamamıştık. Bu arazide hiç gübre kullanmadık. Gübre kullanmamış olduğumuza nazaran bitki çok süper. Evet arkadaşlar, Maralfalfa Osmaniye'den yine dediğim gibi fiyatlarımızı güncelledik. Bundan sonra çelik adet fiyatımız 2,5 liradır. Bir dönüm maliyeti 6250 TL. Sınırsız sayıda milyarlarca çeliğimiz var. İsteyen arkadaşlara göndeririz. Bir an önce eksinler. En azından bu sene 2023 yılında bir defa hasat etseler dahi çok güzel ekonomik bir şekilde kaba yemlerini sağlamış olurlar. Yine de ekranlarda telefon numaralarımız var. Bizleri arayabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Evet. Hayvancılık böyle kurtarılır diyoruz yani arkadaşlar. Maralfalfa Osmaniye'den herkese selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.